Ütünüzü. Ütü de yüz yirmi derece yok. Onun için ben orta değer bir şey yaptım. Ee, ondan sonra bunu temizleyince tabii. Oo. Evet. Evet. Yandık arkadaşlar. Selamünaleyküm. Alphan Ecevit.
Celo Ecevit.
Kardeşim oldu kendisi artık. Ve bugünkü videomuzda en çok keyif aldığım videolardan biri. Türkiye'de yapılmış, e, üretilen, yapılmış, üretilen e, ürünlerin tanıtımını yapmak. Bunlardan biri Scoops'tu, e, Snowaxx, onun dışında Ala Skateboard, kaykay, Ala kaykayları ve daha niceleri. Sizin de Türkiye'de böyle ürettiğiniz bir ürün varsa böyle ekstrem sporlarla alakalı bana haber verin. Birlikte onun videosunu çekerim. Çok memnun olurum. Bugünkü konumuz Snowaxx. Alphan Ecevit on beş senelik snowboard'unu aşağı yukarı iki üç kere, dört kere snow waxlatmıştır. En son yaptığım geçen seneydi. Ee, eskiden çok umursamadığım bir şeydi. Ee, o waxlattıktan sonra önemli bir şey olduğunu gördüm. Onun da sebebini anlatacağım. Bugün ilk başta bu wax'ları anlatayım. Snowaxx Türkiye'de Davraz'dan çıktı. Öyle söyleyeyim size. Burada üç çeşit wax var. Şimdi benim aralarında en çok kullanacağım bu. Bunu daha test etmedim. Bunu en yakın zamanda test edeceğim. Bu kaykay paten için yapılmış. Yani skate parklarda, körplerde, borularda oraları mumlamak için yapılmış. Benim en pimpirikli olduğum şey, biz normalde normal mum da kullanırız. Ama mumlar çok yağlı. Ee, yazın özellikle koydu, sürdüğünüzde kayıyor ve ondan sonra bütün üstünüz yağ oluyor. O korkunç oluyor. Bu daha e, az yağlı gibi gözüküyor. Bakalım nasıl kayacak. Hem aşağıdaki P-Rail'da hem de başka skate parklarda. Celo ile birlikte deneyeceğiz bu mumu. Bunu sonra işleyeceğim yani. Ama aklınızda bulunsun. E, tam bitmiş olmasa da Snowaxx yakında paten, kaykay, bisiklet için de wax yapmaya başlayacak. Bu bence güzel bir haber. Ve destek olmak istiyorsanız Snowaxx sitesine, internet sayfası, Instagram sayfasına girebilirsiniz. Evet, şimdi bu iki wax'ı anlatayım. Ben bunu kullanacağım. Bu hot wax, sıcak wax, bu soğuk wax olarak geçiyor. Wax'ın Türkçesi yok. Onun için wax diyoruz. Wax Türkçe oluyor X yazımında. Neyse. Ee, bu kayak zamanı mesela pisttesiniz, şeydesiniz, dağdasınız ve snowboard'unuzu waxlamak istediniz. Bunu tek yapmanız gereken snowboard'un altını alıp bununla waxlamak. Bu tabii ki daha kısa ömürlü bir wax. Böyle belki üç beş kere kaydıktan sonra altından gidecektir. Ee, onun için daha sık kullanmanız gerekir ve daha az sağlıklı bir durum. Tabii ki de hızlandıracaktır ama bununki kadar etkili olmayacaktır. Bunun olayı da, şimdi ben bilmiyorum, öğreneceğiz birazdan hep birlikte nasıl waxlandığını. Bunun olayı da yüz yirmi dereceye getireceksiniz ütünüzü. Ütü de yüz yirmi derece yok. Onun için ben orta değer bir şey yaptım.
Hayırlısı, birazcık üstünkörü yapacağım ama benim yaptığım işler şu hiçbir zaman çok profesyonel, çok kusursuz yapmaya çalışmıyorum. Allah ne verdiyse giriyorum. Sonucu ne oluyorsa görüyoruz hep birlikte. Herhalde bu kadar videoda öğrenmişsinizdir. Evet, bunu yapacağız. İlk yapmamız gereken wax'ı ütüye tutup, damlatıp, eritip ondan sonra ütüyle üstünden geçmekmiş ve ondan sonra da wax atmak. Ondan sonra da kredi kartı veya sert bir e, mesela kimliğiyle yapabilirsiniz <laughs> bunu. Sakın yapmayın. Paramparça etmeye başlar. Kredi kartınızı da kullanmayın. Kullanmadığınız bir kart etkili olacaktır ya da sağlam demir, düz zemin demiri veya cetvel. Demir de değil, cetvel daha iyi olacaktır. Bakalım, ben bulacağım. Şimdi ilk başta sizi waxlayacağımız snowboard'uyla tanıştırayım. Çok eğleneceksiniz. Gel hocam. Evet, aslında snowboard'un çok wax'a ihtiyacı yok ama biz yine de waxlayalım diye düşündük. Evet, bu ilk waxlayacağımız snowboard. Gördüğünüz gibi delikler var, hafif çizikler var. Şurada çok ufak iki tane yarık var. Ee, ondan sonra ha board kırık bu arada.
Kırıkları var.
<laughs> Bu şaka tabii ki de, bu benim kayboard'um, snow kayım.
<laughs>
Bununla e, gidip skate parklarda kayıyorum veya işte mıcırda veya kumda, şunda bunda kayıyorum. E, bunu waxlamayacağız, bu şaka. Esas gerçek waxlayacağımız arkadaşımızın birazcık daha iyi olacağını tahmin edebilirsiniz siz de. On, kendisi on beş senelik Gunu snowboard'umuz. Bunda gördüğünüz gibi çok daha az var ufak sıkıntılar. Ki bir bu var, aslında bir de burası var. Şimdi bunları e, da öğrendim ne yapmam gerektiğini. Plastiği eriteceğim. E, üstlerini kapatacağım bunların. Yapabildiğim kadar, anlayabildiğim kadar. Ondan sonra da üstüne wax yapacağız. O zaman ilk başta şöyle koyalım bakalım. Siz de sizin de göreceğiniz kadar koy abi. Şöyle ayarla şunu. Evet, tamam. Şimdi burayı çakmakla şu plastikle eriteceğim. Şu plastik e, bizim e, hani şaşal suları, kolaları onlu yirmili olduğunda paketlediğimiz plastik var ya. O plastik en doğru plastikmiş. Kimyasal, yapıldığı kimyasaldan dolayı o öyle pla- plastiğiyle alakası yok. Kendi yapan arkadaşımız bu konularla alakalı olduğu için hani her plastiğin farklı türden yapıldığını biliyormuş. Bana onu uyardı. Benim de ümidim bu o plastikten olması. Göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu kadar profesyonel yaklaşıyorum olaya.
Şimdi damlatacaksın değil mi oraya?
Aynen, bunu eritip buraya damlatacağım, dolduracağım, sonra üstüne wax yapacağım. Onun sebebi de işte bu demiri kapatmak için. Ben benim hayalim bunu erittiğimizde olur diye düşünüyordum ama olmazmış. Ee, plastikle dolduracağız. Şans dileyin arkadaşlar. Böylece hepimiz birlikte görüyoruz ne olduğunu böyle o durumlarda. Ben de öğrenmiş oluyorum. Göstermesek iyi tabii. Dam, damlasan iyiydi. Tamam, şimdi birazcık daha.
Biraz garip koktu.
Yapacak bir şey yok. Camı açabiliriz Celal hocam. Birazdan zaten wax'ta da çok farklı kokmayacak.
Derdim bu deliğin içini birazcık doldurmak. Böylece wax'tan daha iyi tutacaktır. Aa, yine damladı. Hı.
Evet, daha düzgün damladı.
Şimdi daha daha iyi damladı. Ha. Bir de buralarda şey yapalım. Hop. Hop. Sonra tabi buraları bıçakla kazı, kazamamız gerekecek. İşçiliğim oldukça kötü oldu. Ama en azından biraz daha şey oldu. Yani delikler kapandı. Şimdi bu tarafı biraz daha kapatalım. Şu arada bu üstüme damlarsa beni bitirir. Çok evet çok.
<laughs> Çok enteresan.
Ve son son damlalar, son damlalar ve arkadaşlar snowboard'umun deliklerini en azından birazcık daha kapamış oldum.
Yanmayacağı zaman yanıyor. Bence gayet güzel oldu gibi gözüküyor.
Evet, Celo onayladıysa sıkıntı yok. Celo onayladıysa sıkıntı yok. Size de bir yakından bir gösterelim tam olarak ne yaptığımızı. Siz de görmüş olun arkadaşlar. Şimdi bu, bu bir plastik. Bu da öbür erittiğimiz bölüm. Bunların üstüne ondan sonra bir daha wax yapacağım. Ve e, bıçakla geçip temizleyeceğim. Hatta aslında daha mantıklı bir şey var. Şu an bence bir, bir tur wax'la geçeyim, bıçakla geçeyim çünkü şey dışarıda çok var. Hani sonuçta waxladığımda da çat diye götürecek o, o bölümü. Şimdi burayı ne kadar doğru yapacağım hiçbir fikrim yok ama kendi heh, kendi bildiğime göre bir şeyler yapayım. Özellikle bıçakların üstünde kalmasın. Ha, ben on beş senelik snowboard'um. Onun için e, çok çok da özen göstermiyorum artık. Yani gerçi epoksi, epoksili bölümü de var. Board'um kırık bu arada. E, şey yapıyorum onda. Yani götürdüğü kadar götürsün beni. Ki üsttekiler mesela parçalanıyor. Daha kolay parçalanıyor. Celil'im hemen değersiz kredi kartlarımı alıp geliyorum.
Ben de orada biraz yardım edeyim dedim. Bu fırsat bir daha geçmez. Ben artık Alphan Ecevit olabilirim. Alphan Ecevit oldum şu anda. <laughs> Boyum kısa olduğu için bana bayağı bir şey oldu koltuk ama. Evet, e, şu an görüyorsunuz. Yapıyoruz, doldurduk şuraları. Burayı da ama pürüzlü kaldı. Üstünü şimdi tamamlayacağız. Kartı o yüzden getiriyor. Bayağı dolduruyor bu plastik ya.
Nasıldı?
Geçeyim.
Nasıldı Alphan Ecevit olmak?
<laughs> Güzel bir duygu.
<laughs> Sen bir de so- insan stres oluyor ya.
Ama biraz garip. Konuşması garip kameraya karşı.
Evet. Şimdi ilk başta Oyster kartımızı kullanalım. İngiltere'den gelme bizim şeyimiz gibi, akbilimiz gibi. Öyle ben saçma sapan hatıraları atmadığım için anlamsız evde duruyorlar.
Kes.
Gayet güzel yapışmış gibi duruyor.
Yo, iyi yapışmış o kesin. Hop. Orayı birazcık daha eritmem lazım çünkü çıktı yerinden. Tamam, ondan sonra üstüne bastık mı? Vay, aynen. Aynen, bu taktik daha da iyi.
Aynen.
Hafif eritip üstünüze bastınız mı? En azından ya bıçaklardan çıkacak ya da delikleri daha iyi dolduruyor. Evet, bugün yeni bir şey öğrenmiş olduk. Şimdi işin stresli bölümü bence. Ve şimdi etrafı batırma bölümü. Bu, bu tahmin edeceğiniz gibi waxlar mumun birazcık daha farklı versiyonu ve e, az yağlı olduğu için de belki daha az rezil edecektir ama etrafa dağılacak, parçalanacak ve onları süpürgeyle süpürmek lazım. Basmamak lazım. Basarsanız çok pis yapışır. Adım soyadım gibi eminim. Patende olduğu gibi. Şimdi Celo'cum board'u düz tutacağız. Onun için bence... Evet, heyecanlıyım. Şimdi de yüz yirmi derece olması gerekiyor göremediğiniz ürün, yani ütünün. Ee, eğer çok daha sıcak olursa duman çıkacak ve anlayacağız ki o yüz yirmi dereceden fazla, yani mumu yakıyoruz. Umarım yakmayız ve derdim deliklere gelmesin ki en azından sonra orada kalmasın onlar. Tabii ki deliklere gelecek, deliklere gelmeme gibi bir şansı yok. Bir yerden damlaması lazım. O zaman şöyle minimum şeyle damlatacağız. Bütün, bütün her yerine damlatacağız yavaş yavaş bunu. Bu arada bunu kaç kere kullanabiliyoruz? Onu sormadım, onu öğrenemedim. Oh, bu arada yorucu. Şu olayda.
Hepsini bitirmem mi gerekiyor yoksa
Yok, her yeri waxlamam gerekiyor. O zaman şimdi bir de ütü yapıyoruz arkadaşlar. Bir bu eksikti, bir de ütü yapıyoruz. Şimdi
kılıklarını götür. <laughs> Şu an çok iyi duruyor ya.
oha, bir dakika. Şimdi ha bakın bu bölüm eridi. Ama gerisi çok erimiyor. Oha, baya dağıtmam lazım bunu.
<laughs> Çok iyi ya şu an.
Dağıt. Celo çok eğleniyor. Ben burada çok stresim.
<laughs>
Bir tık daha ısıtmamız lazım sanırım.
Kıyafet ütüler gibi.
Ondan daha hızlı kayıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Ee, dağılıyor bakın. Bütün şeye dağılıyor. Ee, ondan sonra bunu temizleyince tabii. Oo. Evet. Evet. Yandık arkadaşlar.
Bir şeyler oluyor şu an.
Hop. Şuraya peçete. Bu hem wax hem su. Öyle ümit ediyorum. Şimdi bu biraz da yağlar ve wax hepsi birlikte şu oluyor. Son derece açıyorum ve böylece bütün en azından wax damlasının üstündeki ev hanımlığımı da görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok başarılı değil.
Güzel gözüküyor.
Arkadaşlar yine diyorum, ben birlikte deniyorum. Hani bu iş böyle yapılır değil. Ee, ben de öğrenmiş oluyorum. Yine de snowboard'u waxlamak benim için çok elzem bir durum değildi. Ama e, snowboard waxlanmalı. Niye snowboard waxlanmalı? Çünkü biliyorsunuz snowboard'da düz zeminde gitmek zor bir şey. Ve e, snowboard'un altı iyi kayarsa düz zeminde çok daha kolay gidiyorsunuz. iki kere iki dört. E, geçen sene işte seneler sonra snowboard'umu waxladıktan sonra onu görmüş oldum.
Onun için size de tavsiye ediyorum. Hani çok da zor bir şey de değilmiş. Hani maliyetli de değil ve hani snowboard'unuzu seviyorsanız koluna dikkat et. Ee, hiçbir zararı ondan çok faydası olacaktır. Zararı olmayacaktır zaten size. Alphan Ecevit snowboard'una bakıyor. Acaba kaç dakika oldu?
Snowboard'un ütülüyor.
Kartlarımıza gelelim. Evet.
Ne kartı?
Bu benim indirimli taşıma kartım. İ E T T işletmeleri. Hop on iki. Alphan Ecevit numara. Okul numaramı öğrendiniz. dört yüz on beş. Ve bundan sonra kazıyacağız. Senden ricam, şurada bir elektrik süpürgesi var Celo'cum. Yerleri dökülmüş bu arada. Yerleri dökülmüş yerlere baktığımda da kaydı kesmiş. Tam temizlemeye başladığım zaman da kaydı kesmiş. Hiçbir fikrim yok nasıl oldu. O bölümde de bir şeyler anlattım, konuştum. Öyle olması gerekiyormuş. Bu kartla kazıdım bütün snowboard'u ve e, size son halini göstermek istiyorum şu anda. Çok süper bir işçilik olmadı büyük ihtimalle. Hoş geldin Celo'cum. Evet, bu snowboard'un altı. Gördüğünüz gibi hani pürüzsüz bir iş olduğunu düşünmüyorum ama temizledim. Temizleyebildiğim kadar delikler kapandı, köşeler kapandı en azından ki en azından board'umu birazcık daha uzun ömürlü yapacaktır bu. Yani bıçaklar çıkmayacaktır çünkü gerçekten iğne ipliğine bağlıydı. otuz saat temizledim. Delikler kapandı, yarıklar kapandı, e, pürüzler kapandı. Birazcık daha sert bastırarak temizlemem lazımdı belki ama yeter. Yavaş yavaş dökülürler bir bölümü de. Ve bitmiş oldu. Yine diyorum, çok iyi bir işçilik olduğunu düşünmüyorum. Yine bu benim ilk yapışımdı snowboard'u. Ee, sizin düşünceleriniz ne? Siz daha önce yaptınız mı? Daha neye dikkat etmeliyim? Daha nasıl daha iyi yapabilirim bu wax olayını? Ee, siz de yazarsanız çok sevinirim. Snowaxx'a da buradan çok teşekkür ediyorum kendilerine. Evet, onlar sayesinde hem patenle kaymak için bir wax'ım oldu. Ben test edeceğim, onunla da ilgili bir video yapacağım ki eminim iyi olacaktır. Dediğim gibi benim en çok dikkat ettiğim şey o yağlı olmamasıydı ki değiller. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Bayağı bir konuştum.
Kamera azizliğinden.
Ki kesil, kesildiğinde de evet kesildiğinde de bayağı bir konuşuyorduk.
<laughs>
Kameranın azizliğine uğradık. dört K'nın azizliğine uğradık. Yapacak bir şey yok. Ee, ama böylece bugün ben de wax sürmeyi öğrenmiş oldum. Siz de nasıl yapılması gerektiğini aşağı yukarı aşağı yukarı nasıl yapılması gerektiğini öğrenmiş oldunuz. Daha temiz bir işçilik yapmalısınız. Dışarıda yaparsanız bence sizin işiniz daha kolay olur. Ama süpürgeyle her yeri süpürdük ve e, gayet iyi temizlendi. Süt için süt içirin. Öyle. Celo, çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim.
Celo sağ olsun bana e, çok yardımcı oluyor bu hafta. Sorunuz varsa, demek istediğiniz bir şey varsa aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bir de kanalı takipler ederseniz süper olur. Sen kalın.